Sizler bu halkın katillerisiniz, katilleri. O yüzden sizlere oy vermiyorlar.
Bu rejimin adı faşizm.
Her seferinde bunu hatırlatıyorsunuz bu halka.
Saraydaki de duysun. Erdoğan gidip Avrupa'dan para mı dilenecek? Bu görüntüler bütün dünyaya yayılacak. Bakalım gitsin Hazine Bakanımız para istesin.
İstenmiyorsunuz. Siz burada gaspçısınız, talancısınız, rantçısınız. Siz burada kabul edilmiyorsunuz. Meşru değilsiniz. Meşruluğunuz yok. Halk sizi istemiyor, reddediyor. Bu yüzden bu halk size gereken cevabı verdi. Yine verecek. Defolun, gidin. Dilinizden İslam'ı, dini Kur'an'ı düşürmeyen modern zaman tağutlarının emri altındaki bendelersiniz hepiniz.
Ben partinin eş başkanıyım ve siz beni şu an darp ediyorsunuz.
Eğer biz bu kentin valisini bu sokaklarda dolaştırırsak namerdiz. Kendisi bir adım atamayacak bu sokaklara. Binlerce polis ordusuyla gezecek bu caddeler.
Sen beni dar Sizin bu halkta karşılığınız yok. Meşruluğunuz yok. Halk size az önce yine tepki gösterdi. İstemiyorsunuz. Halk sizi istemiyor.
Bakın burayı açın bakın. Bakın açın burayı.
O zaman haddini bil yol vereceksin. Çekil önümden. Çekil önümden.
Bakın eş başkanlarımıza ne yapıyorsunuz görün.
Bunu bütün Avrupa basını görecek.
Sizler zannediyorsunuz ki bu görüntülerle sonuç alacağız.
Bütün Avrupa görecek bunu bütün Avrupa.
Bu görüntüler daha büyük bir tepkiye neden olacak.
Erkekliğine güveniyorsan kalkanı indir de gel. Erkekliğine güveniyorsan kalkanını indir. Alçaklar, haydutlar, haydutsunuz, alçaksınız. Zerre yüreğiniz, zerre yüreğiniz yok sizin. Hepiniz korkaksınız, emir erisiniz.
Baş eğmedi. Bakın seçimden önce de devlet bütün gücünü yığdı buraya. Bu halka baş eğ- eğ- eğdiremedi. Biz eğmeyiz bakın bunu bilin. Burada bize engeller koyarak bizi durduramazsınız. Tam tersine bu mücadeleyi büyütmekten başka bir işe yaramazsınız.